Merhabalar.
Yeni videomuza
Hoş geldiniz. Şu an yine arabadayız. Alanya'ya doğru gidiyoruz. <laughs> Cihat, bu hareket ne ya? Şimdi biraz önce havalimanından geçtik.
Kayınvalidem gidiyor ya, üzüntülüyüm.
Geliyorlar yani. Onlar yola çıktılar. Biz de yola çıktık. Biz Alanya'ya doğru gidiyoruz. Bu hafta sonu da orada kalacağız. Ondan sonra yine pazar akşam yine geri dönüyoruz yani.
Aha! Cadeau. Deze allemaal punten maken.
Her neyse, bakalım bugünlerde ne yapacağız. Gezeceğiz herhalde azıcık, bakalım. Sizi yine yanımıza alıyoruz tabii ki. Değil mi oğlum?
Hep alıyoruz ya.
Hep alıyoruz.
Canım.
Seviyorlar ya, bizi izliyorlar, seviyorsunuz değil mi?
Ve abone olun, abone ol, abone ol.
Unutmayın.
Ve like atmayın.
Biz play button istiyoruz.
Ya artık ya. Çok lazım.
Her videoda diyor.
Ya video nasılsın sen Cihat Bey? Bak, bugün yeni bir tişört aldı. Bir sürü kıyafet aldı ama bu tişört var ya, kırmızı. Bak nasıl yakıştı değil mi?
Türk.
Yani bir yorumlarınızı da bırakın. Kırmızı siyah mı? Hep siyah giyiyor. Bak şimdi kırmızı çok daha yakışıklı oldu. Sen yola bakar mısın?
Ya nereye bakıyorum ben?
Çok kalabalık. Yola bak. İşine bak. Değil mi? Ben biraz domates oldum.
Miraç.
Dün çok yandım.
Miraç.
Son günde plaja gittik.
Ja, voor mij dat.
Çok yandım yani. Ben anlamadım. Neyse.
Je hebt dat ook.
Bakalım. 2 saat bir yolculuğumuz var.
Oh, cadeau.
Başladık. Oo. Arkadaşlar baksana. Şimdi çok iyi görmeyebilirsiniz ama.
Senin kafandan büyük.
Ay. <laughs> Ay çok güzel.
Ay çok güzel.
Ay çok güzel. Değil mi?
Is het zo leuk?
Yok çok böyle çok güzel duruyor.
Kan hij op ons komen?
Hayır oğlum. İnanıyorum atacak.
Hadi Memphis.
Ya sen bir pozitif ol ya.
Gol gol.
Pozitif olsana ya. Sen ne diyorsun ya?
Atamayacak ama inşallah atar.
Atar. Bismillah.
Memphis geliyor.
Yerde.
Niye?
Ya.
Olmadı. Bak. Şu an sabah oldu. Zaten bakayım öyle oluyor. <laughs> Saat 11.30'a geliyor. Biz Alanya'dayız. Kahvaltı yapacağız. Benim eltim çok güzel bir kahvaltı hazırlandı. Ben baktım. Ben bir şey yapmadım. Yok.
Yardım ettin ya.
Aa, yardım et.
Şunlar çok yaktı gerçekten.
Ay. Kullanacağım mı? Kullan.
Üfledin mi?
Yok bir şey yok. Yanacak ya zaten. Kimse bilmiyor. Her neyse. Kahvaltı yiyeceğiz.
Sığmadı buna.
Dur bir sofraya göstereyim. Şimdi burada güzel bir sucuk yapıyoruz. Ve bir bakalım kim var burada. Hoş geldin. İyi misin sen?
Ya baksana, koklasana.
Galiba.
Kokla. Ne kokuyor?
Migren taşı sürdüm.
Allah Allah. Burada soframız hazır. Burada bir şey oynuyorlar. Futbol.
Sen iki kupa.
Kim kazanıyor Miraç?
Hiçbiri.
Ha?
Ik heb de kupa gewonnen net.
Allah Allah, kupa kazandı. Bak duydunuz mu? Bugün planımız bakalım ne yapacağız. Belki gezeceğiz bir yere. Dim çay falan bakalım. Sen ne yapıyorsun Serhat?
İyiyim. Saçım çok kötü şu an.
Kimin saçı? Ben de böyle sabah tarzıyım ben.
Antalya olsa gezilecek çok yer var aslında, bilmiyoruz.
Burada dim çay var. Çok güzel.
Bilmiyoruz, Antalya'yı bilmiyoruz.
Gideriz. İlk yemek yiyeceğiz. Karnımızı doyuralım.
O Dim çayda Miraç ve Asena.
Doyuralım. Ne?
Doyuralım.
Asena'cığım, Alena'cığım, canım kızım benim.
Doyuralım.
O ilaçtan içeceksiniz.
Ekmek.
Ekmek?
Melene ekmek şey yapsana.
Almadık mı?
Yo vardır ya. Yok mu?
Nerede ha işte?
Dolabın kapının arkasında. Bir bakın oraya.
Evinin düşü gider alır.
Çayım şu an. Murat amca çayım şu an.
Tamam.
Bugünden yaratmadı.
Of.
1-0 yeniyor.
Tut elimi, tut elimi, elimi tut, elimi tut.
Baba dim çaya gidersek orada
Öyle değil.
Ya bak yine başlama ya.
Gel buraya.
Ne? O ne?
Şu an arabadayız. Ne yapacağız biz?
Atom içmeye gidiyoruz.
Atom içmeye gidiyoruz. Ondan sonra herhalde senin babanın dükkana gidiyoruz.
Aslında giderken babamın dükkanı yol üstünde.
Yok, tam güzel olur.
İstiyorsan uğrayıp da geçelim.
Bir göreyim. Ben görmedim çünkü daha. Ondan sonra Dim mağarasına gideceğiz. Mağarası.
Dime mi gideceğiz?
Dim mağarası.
Dim mağarasına mı gideceğiz?
En yakın olan o. Daha hiç gitmediler herhalde çocuklar öyle bir yere. Oradan güzel manzara var.
Gitmedik.
Normalde yüzmek istedik ama şey ya, çok yüzdük annem buradayken.
Aynen.
Ve Dimçay'a gidecektik ama orada havuz var.
Şimdi
Korkuyoruz yani mikrop tut geçen.
deniz değişikliği olduğu için insan korkuyor hakikaten.
Ya biz de korkuyoruz belki yine bak bize bir kere bunu oldu ya. Geldik, yüzdük. O gecede başladılar kusmaya. Korkuyoruz yine böyle bir şey olursa, değil mi?
Bı diye başlıyorlar direkt.
İşte gerek yok, çok yüzdük yani bu son günlerde. Biraz böyle.
Ya arka klimayı açsana baba.
O zaman camları kapatıyoruz yavaş.
Oğlum biraz daha bekle. Şeyden dolayı açmıyorum ben şu anda.
Evet.
Dim çayda böyle.
Size Alanya'nın yolları göstereyim, tamam mı? <laughs> Göstereyim mi? Burası Hacet. Benim en yani her gün gezdiğim yollar. Burası Türkler için sokağı diyoruz hep ama. Burada mesela bak Hollandalı bir yer, Theo's Place.
Burası tüm Theo's Place.
Şu an her yer bayrak astılar.
Aslında Antalya'da bir tane yer yapmamız lazım Hollandalılara.
Bilmem ya. Şu ses ne?
Hollandalıların.
Sıkıldım ya.
Evet. Aa gitti.
Elime dokunmam yetti.
İsmail kim? Senin ne? Deden. Bak Alanya'da en iyi terzi. İnanın. Yani reklam yapıyorum şu an ama inanın.
Ağır misafir gelmiş.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin. Nasılsın evladım?
Tertemiz bir dükkan.
Aslan parçam. Ha?
Baba nerede?
İyiyim, siz ne yapıyorsunuz?
Nasılsınız baba?
İyi kızım, sen ne yapıyorsun?
Hayırlı olsun.
Akşam. Sağ ol.
Çok güzel.
Hoş geldin.
Hani yeni makine hangisi? Şu mu?
Çok güzel ya. Baba tertemiz.
Evet.
Baba şu karşıdan su istesene ya sana zahmet. Baba.
Ben de alabilir miyim?
Tamam. Al kızım, işte bu sizin.
Dikkat et, tamam mı?
Yıkandı bunlar, geldi.
Ah, ja, ja, ja.
Baba nasıl üstündeki?
Hey Miraç.
Ha?
Miraç gördün mü kaç tane makine var?
Weet ik al allemaal.
Takıma bak. Hı? Takıma bakıyor.
Mama, ik weet het allemaal al.
Çok güzel olmuş.
Baba neden bu kadar makineler var?
Kızım bunların her birisinin şeyi ayrı, görevi ayrı.
Fabrika gibi şu an burası. Böyle. İstediğini diker.
Ben anlamadım yani. Hepsine aynı benziyor bana.
Şimdi dört iplik penye,
Ha.
abiye uğurlu,
Abi ya he.
reçmen, paça makinesi.
Mama, ik ben hier geweest.
Sen ustasın baba.
Ha, teşekkür ederim.
Değil mi?
Kaç su istiyorsunuz?
2-3 tane al baba ya.
Gel bakayım ben.
İş nasıl?
Şuraya git, değil çok şuraya git.
Elhamdülillah.
Ben de İsmail'in torunuyum diye 4 tane su verdim. Git al gel lan.
Bunları biz yaptık işte böyle şey. Dedim ya babama bir şey yapıyorum.
Ben senin için.
Hı hı. Bu oturmak için değil mi?
Çalışıyorum diye.
Yok ya.
Ya masa, kabin yaptık bak buraya.
Gelin buyurun Alanya.
Ne?
Alanya'da Terzi İsmail.
Şöyle gösterelim.
Atom stasyondayız. Ve güzel bir şey içeceğiz değil mi Asena? Sen ne seçtin?
Dondurma.
Dondurma. Sen ne seçtin?
Met koekje. Met koekje.
Ben kavun çilek seçtim.
Met koekje, ma.
Tamam, sen ne seçtin diyor.
Ben Narmix.
Aslam.
Fatih, sana ne diyeceğim ben?
Atom.
Hı?
Atom içeceğim.
Mama.
İçiyorum. Die van Asena is echt lekker.
Anne, wat maak jij? Wat maak jij?
Aardbei en kavun.
Zie dat.
Alanya, Alanya, güzel Alanya değil mi Miraç? Diyat. Miraç dedim sana. Güzel değil mi? Alanya hep şey gibi. Evimiz gibi hissediyor yani.
En deze huisjes.
9 sene birlikte burada yaşadık biz.
En deze huis.
Çocuklarımız burada doğdu. Burada çok gezdik. Çok yürüdüm. Çok sürdük. Ya ne yapıyorsun?
Onu görmedim ama.
Ben de biraz çekebilir miyim anne?
Bisiklet yolu da var.
Ben de biraz çekebilir miyim?
Sen sıra geliyor senin sıra.
Bir şey diyeceğim. Benim
Manzara çekecektim. Ağaçlar var.
Ağaçlar bize kapat şey, yolumuzu kapatmaya.
Geldik. Çok güzel bir manzara var.
Olayım arkadaşlar. Bak bak mama. Çantam nasıl? Bak.
Çok güzel.
Hayır.
Ha, aşağıya mı düştü? Git.
Burada hiçbir şey yok.
Sen bakalım. Bak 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 taşlara bak, yukarıdaki taşlara.
Oh my god. Kijk mama, kom hier Mama. Ik ben nu echt om één ding bang.
Burada küçük bir şey çekiyor.
Miraç kafana dikkat et.
Tamam.
Çarparsan başımıza bela çıkmasın. Masraf çıkmasın bize.
Kom hier mama, kijk je.
Niye böyle çekmiyorsun?
Öyle de olabilir.
Baksana burada net çıkıyor.
Evet. Bu çok karanlık değil mi? Şimdi geldik arkadaşlar.
Bismillahirrahmanirrahim.
Miraç beğendin mi burayı? Hadi bakalım.
Ben de öldüm. Üçüncü olduk.
Amca selam oturuyorsunuz. Ha?
Dördüncü oldu.
Bak. Üçüncü.
Dördüncü.
Bugün sıra kimin?
Portekiz.
Türkiye'nin.
Türkiye kullanıyor.
Kazanacağız mı bugün?
Türkiye.
2-1.
Bugün 2-1, puan 3-2.
3-2.
Sen?
Fark etmez yenelim de.
Ama bak onda da beyaz var aynen galiba.
Bence
Miraç baksana kim var?
2-0.
Melanie kim var?
2-0. Bunlar kim?
Çalhanoğlu on the right side. Kim o?
Ben onu. Bunlar kim ya?
Kim o? 7 numara.
Bu mu?
Ronaldo.
Bana ne ya? Son sene herhalde. Her neyse.
Kazanacağız inşallah.
Umarım kale... Bu kim? Kerem Aktürkoğlu mu?
Bu kim lan? <laughs>
Evet.
Larda
O Kerem
Turist
yüzen o
Aktürkoğlu.
mi? Turist gibi
Evet.
sancak.
şey. <laughs>
Biz şu an bir yere geldik. Bak ne yapacağız biz? Seneler gitmedik. Biz bugün relax yapacağız. Tamam, içeride çekmeyeceğiz. Spa zamanı işte.
Spa zamanı.
Şimdi spa zamanı, hadi görüşürüz. Çok güzel ama.
Saunaya girdim.
Sauna.
Ondan sonra kese.
Çok spagetti gibi şeyler çekti.
Şimdi ayak masajı yapacaklar.
Evet.
Ondan sonra da full body masaj. Ondan sonra da köpük.
Burası çok güzel çekmiyor ama nemli ya. Rahat hissediyor musun?
Yarım kilo tüy çıktı ya.
Çok iyi bir şey bu. Keşke bunu her ay yapardım. <clears throat> Değil mi?
He?
Keşke bunu her ay yaparsak. Güzel olur. Pişt. Çok güzel bir yer. Bak ne geldi aynı zamanda. Lakır lakır lakır. Çok güzel. Bu süperdi ya. Bu neydi ya? Çok iyiydi valla. Çok rahat oldum. Gerçekten. Süper. Yeni gibiyim. Biz şu an terasdayız.
Okey.
Bir terasdayız. Asena gel buraya.
Ha tamam, sola dön o zaman, dur gel hadi.
Burası çok güzel. Biz size manzara göstereyim. Bak. Bir manzara var ya burada. Bak bak ne kadar güzel.
Onlar neredeler şu anda tam?
Geliyorlar. Buraya gelin bak ha. Sınırdan önce bak şuraya kadar gelebilirsiniz. Şuraya kadar.
Yok. Yok. Gerek yok. Manzara aynı. Buradan şuradan. Ben korkuyorum.
Burası nereye gidiyor bil bakalım.
Köy.
Biliyorum.
Nereye gidiyor?
Şeye kadar.
Dinekli'ye. Hacı Dinek.
Ben de köy sandım.
Gidelim mi?
Yok. Kötü yollar.
Niye?
Hatırlıyorum kötü yollar.
Hadi gitmeyelim baba.
Orada nereye gidiyor biliyor musun? Kadrilerin evine gidiyor.
Kar.
Biliyorum.
Hı-hı.
Kar mı?
Şurası ikincisiydi.
Biz normalde burada yaşayacaktık arkadaşlar. Ama olmadı. <laughs> Olmadı. Şu ortadaki, ya nasıl göstereyim ya? Ortadaki ev.
Müteahhit kaçtı. İşler kötüye gitti.
Hala inşaat var. Bak şimdi 6 sene önce söylüyorum he. Hala inşaat var. Bak yol daha yapmadılar.
Yıl yıl.
Garip.
6 yıl.
Hala bak inşaat var.
Bak burada böyle arkadaşlar burada böyle bir hayvan yapsaydık ah.
Kader ya hayat. Evet. Evet. Kader ya diyoruz. Olmadı bize.
Baba.
Daha hala inşaat.
Baba. Baba burada şey yapsaydık. Oyun parkta var ya böyle aşağı inerdik sonra burada da.
Bekle lan. Orada havuz yapsaydılar. Şurada merdiven olsaydı.
Aa, Miraç havuz gerek yok. O evlerde her evde bir tane havuz.
Hadden we onze eigen havuz gehad.
Ben burada merdiven var.
Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Şu an neredeyiz? Antalya'nın Alanya ilçesinde en güzel manzaraya sahip tepesindeyiz. Neredeyiz? Hıdrellez'deyiz. Etrafımızda en az 3+1, 4+1 ve 5+1 villalar ve eşsiz manzarayla Alanya. Hoş geldiniz. Re, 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 re. Aradan geçişler falan filan. Emlakçılık da güzel iş aslında.
Şimdi öbürü taraftayız. Bak arkadaşlar, biraz önce bir göstereyim. Şuradaydık. Buradan geldik, geldik, geldik. Şimdi burada Kleopatra görebilirsin. Burada Keykubat.
Bak bak.
Eltim de geldi.
Sevmiyorum biliyor musun?
Kayınbiraderimle birlikte.
Sadece çatı görüyorsun.
Çok güzel.
O tarafın komple şeyi var.
Burası çok güzel esiyor değil mi?
Yani öyle de ama çok sıcak değil.
Ha?
Orası daha iyi.
Burası akşam da güzel olabilir bence. Şöyle lambalar şey taktılar ya.
Tabii canım, böyle yerler akşam gidiyor.
Kar mı olmuş lan üstüne?
Çok sıcak.
Ne? Ay burası kayıyor ya.
Kaymıyor be boş.
Kayıyor.
Şu an ben de kaydım.
Evet.
Siyahların üzerine bas.
Oo. Onlar yeni bana gerekiyor.
Tam buradan gelin damat yani.
Şöyle.
Burada Karma diye bir club vardı. Çok güzeldi. Öyle bir şey yok.
<gasps> Oo bak dikkat et ya.
Kayıyor zaten. Bak şöyle yapınca kendisi kayıyor.
Aa ama şey ya.
Gökhan nereye de götürüyorsun?
Video çekiyordum ha.
Gökhan sen buraları nereden biliyorsun ya?
<laughs> Bunu çektim ya. İyi ki düşmedin. Bir tane Türk bayrak yetmezdi herhalde.
Onun anlamı vardı ya.
Öyle mi? Ne demek?
Bir tane varsa
9 tane yanlış hatırlamıyorsam.
3, 4, 6, 7, 9 tane ne demek o zaman?
6, 9 tane Selçuklu ile alakalıydı diye hatırlıyorum.
Allah Allah. Ha yok, burası plaj var, pardon.
Bugün Bodrum'a gitseydik ya.
Öyle mi? Öyle mi? Ne güzel değil mi? Biz normalde biraz daha erken yola çok çıkmak istedik ama yarın Eltim'in doğum günü var. Dedik ki o zaman burada küçük bir kutlama yapacağız. Kaynannem çok güzel bir, göstereyim size, pasta yaptı. Süper. Güzel yapıyor. Akşam da musaka yiyeceğiz. Her şey hazır zaten ama onları kızartmamız lazım. Onu şimdi ben yapacağım. İnşallah doğru yapacağım anne.
İnşallah.
Kötüyse benim suçum.
İyiyse benden, kötüsü senden.
Tamam.
Oldu mu?
Evet. Arkadaşlar ben başlıyorum. Hamile değilim. Size şöyle söyleyeyim. Hamile değilim. Bağırsam sıkıntı. Sonra <laughs> yorumda yazıyorlar anne. Ay bebek mi geliyor? Ama gelmiyor. Tamam. Yeter mi sence öyle anne? Fazla atmayalım değil mi aynı zamanda? Bak çok güzel olmuş. Aleyna ne dedi biraz önce?
Dur anne.
Musaka beğenmiyorum ama ne dedin?
Az önce seviyorum ve şu an güzel oldu.
Çok güzel oldu.
İçine şey yapmadım.
Afiyet olsun. Şimdi Melike için şimdi şey yapıyoruz. Sürpriz. Ben oradan çekeceğim, tamam mı?
Tamam.
Oldu yanacak ama.
İyi ki doğdun. İyi ki doğdun söyleyeceğiz. Hadi çekin bakalım.
Sen diğer iki tane daha al yanına. Orada içersin.
Yürü sit
Sen bu oyunu biliyor musun?
Evet.
İyi ki doğdun
Melike. İyi ki doğdun Melike. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana.
Hadi ağla ama böyle şey olmaz.
Duygulandım ama gerçekten ya.
Öyle olmaz. Biraz o çilek niye yamuk diye biraz ağla diğerine.
Gurbet yazısı mı gördün? Şu çile şey klimayı indirsene Cihat abi.
Dur bir dakika.
Ay çok tatlısın.
İyi ki doğdun Melike.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Az gerçekçi ağla bir
Ha.
Fotoğraf çekiyor.
Ha, öfle.
Teşekkür ederim. Anne sen yaptın.
Hadi Cihat gidelim.
Sarılacağım.
Hadi gidiyoruz hemen.
Hadi.
Biz bu kadar.
Nice yaşların olsun inşallah. Sağlıklı olsun.
Hep birlikte inşallah.
We gaan eten.
Oldu vallahi bize
Ha Melike yenge öpsene.
Bugün Meleliler var diye erkenden kutladık.
Teşekkür ederim ama bugün ya zaten bir şey kalmadı yani.
Az kaldı. 3 saat.
Gel Gökhan.
Hadi.
Maça devam.
Nice seneler artık.
Doğum günü kutlu olsun. Enflasyon biraz
Hediyelerimizi verelim.
Biz böyle yapıyoruz.
Nezih abiyle böyle
İyi ki doğdun.
Uzaktan. Nezih abi böyle yapıyor.
30 yaşındasın ha.
Evet.
Şimdi fark ettim bak 30 artık. Ha.
Miraç'a sarılma.
Hallo Melike. Melike.
Wow.
Melike. 30 kulübüme hoş geldiniz.
Meleli deme öyle.
Bu bir kulüp. 30 kulübü.
Kaldırabilirim seni.
Güle güle kullan.
Ya anne ya. Niye zahmet ettin? Ay teşekkür
Cihat alışveriş.
Pembe, pembe alalım dedim.
Cihat alışveriş yaptı.
Diyor anne mesaj atmış. Ben de pembe dedim ama annem yeşil otantik diyor. Otantik neyse diyor. Onu bir alın diyor siz.
Ya çok teşekkür ederim. Yine sarıldım.
Sen git ver. Sen beni çek o zaman.
Abi ben diyorum. Ya merhaba, siz ne kadar reklamlar oynuyorsunuz ya.
Ya ne diyorum ben hiçbir yerde değilim. Ben hep çekiyorum. Ben hep kamera arkasındayım ben.
Neredesin?
Evet.
Kamera arkasındayım ben.
Kamera değil, kamera.
Zannetmiştim ama biraz da işkillendim yani.
Nerede bu çocuk?
Yenge ben şuraya koyayım.
Bakacağım onu gördüm.
Ama Melike sana bir şey söyleyeyim. Cihat gitti.
Gerçekten ya.
Almaya gitti. Biz bugün öğrendik senin doğum günü var diye yarın.
Lütfen.
O seçti.
Ay çıldırırsın.
Bu. İnşallah seversin.
Okan en istediğim.
Pembesini alıyordum.
En istedin mi?
Çok beğeniyorum bunu.
Annem
Bu rengi değil mi?
şaka yapıyorsun.
Otantik.
Gördün mü?
Çok güzel.
Kadın diyor ne bu işte. Biz kazandık.
Ay nefis bir şey.
Gördün mü?
Tam benlik.
Ben dedim Melike bunu
Aa, o doğru ama Cihat dedi ki tam Melike'nin tarzı.
Bak, nasıl?
Dedim bak.
Beğendin mi?
Bu Melike'nin tarzı dedim.
Şu renk vardı.
Hayır bu.
Ha iyi oldu. Ama Cihat pembe seçti.
Ben kendime
Anneye bak, biz baktık ben olsam ben de bu rengi seçerdim.
Hayır hayır biz ısrar ettik bu olacak.
İyi o zaman.
Eltimle bunda kahve içen yok mu peki?
Şunu çek kaçırma.
İnşallah olabilir bir gün. Ama Nescafe yok.
Tamam, Nescafe.
Şunu çek kaçırma.
Ya çok teşekkür ederim. Kesenize bereket.
Daha dur, daha dur, bu da.
Gerçekten. Olsun. Ona da bakacağım şimdi. Baksana.
Versene.
Şaka yapıyorum şaka. Şaka yapıyorum.
Ver ona ya.
Şaka yapıyorum.
Yemezse ben yerim onu.
Şaka yapıyorum.
Bugün 200
Sen ne diyorsun? Tamam bak Melanie sen gel, beraber geleceksiniz tamam mı?
Yine. He, geliyoruz yine.
Ha tamam beraber gelin.
Andere keer komen we weer.
Eve gidin bakın ne yapıyor.
Ama Asena, ama Asena.
Tavuklar, horozlar ne yapıyor?
Ama niet twee keer slapen, maar dört kere uyuyacağız o zaman.
Tamam, Hadi.
Dört gece. Olur mu?
Şimdi sen bir tavuklara bak, kedilere bak.
Evet.
Evde bak ne yaptılar onlar.
Evet.
Aman
Ama gitmemiz lazım. Başka hayvanlarımız var.
Yaptıracağım. Ya.
Gidiyor musun?
Melike yengeyi öp. Melike gidiyor İstanbul'a. Melike gaat weer terug naar İstanbul. Gaat weg uçakla. Hadi öp bakayım.
Ben öpeyim ben.
Oh. Uykusu var. Arkadaşlar biz yine evdeyiz. Şimdi yatacağız. Herkes uyuyor. Bu videoyu inşallah beğendiniz. Tabii ki beğenmeyi unutmayınız. Ve bizi takip etmeyi unutmayınız. Ve yeni videomuzda yine görüşürüz.